Hocam hoş geldiniz. Merhabalar.
Kolay gelsin tekrardan.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Böyle ufak şu an bir kopukluk yaşıyoruz ama size gitgeller yaşıyoruz. İnşallah bu sorunu giderirsek sizi heyecanla dinlemek istiyoruz hocam. Herkes sizi bekliyor şu an. Ben dikkat ettim. Birazcık izleyici sayımız azalmıştı. Siz geldiniz, tekrardan yukarıya doğru çıkıyoruz. Onun için bu fırsatı kaçırmasın diyorum hocam.
İzleyen arkadaşlara tekrardan teşekkür ederim. Muhakkak soruları oluyorlar arkadaşların. Onların tek tek burada muhataplarımı aldım. Gerekli cevapları da vereceğim. Dediğim gibi sizle bu konuyu konuşmuştuk. Bir çalışma yapmıştım. Bu çalışmayı da burada sizin sayenizde katılan arkadaşlara tek tek açıklayacağım. İsteyen arkadaşlar olursa da emin olsun benim Instagram sayfamdan DM'me atsınlar. Ben onlara bu antrenman programını da canlı örneğini atacağım tekrardan kendileri için.
Hocam, öncelikle biz size teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadığınız için, programımıza katıldığınız için. Aslında bu programın öncesinde biz sizinle YouTube için bir program hazırlamıştık, çalışmıştık. Orada da güzel meselelere değinmiştik, konuşmuştuk.
Evet, doğru.
Ama onu bir türlü montaj aşamasını yetiştiremediğimiz için daha yayınlayamadık. Ben inşallah en kısa sürede onu yayınlayacağım. Ve bu süreçte dedik ki en azından Murat Hocam'ı bu yayınımıza davet edelim. Kendisi de bizi kırmadı. Katılsın. Çok güzel bir çalışması var onun. Bana kısa bir bahsettiydi çalışmasından. Ben de heyecanla çalışmayı dinlemek istiyorum. Daha fazla da aslında müdahale etmek istemiyorum hocam. Sözü sıra size bırakıyorum. Önce bize bir pandemi sürecinde siz neler yapıyordunuz? Ondan sonra da çalışmanızdan bahsederseniz hocam mutlu olurum.
Bu pandemi sürecinde biz olabildiğince bildiğiniz üzere her sene 300'lere yakın 300 kişi Gaziantep'te yaşayan 300 tane gencimize üniversite kazanma ümidiyle her şeyi yapıyorduk. Bu süreci onların antrenmansız kalmaması sürecinde çeşitli çalışmalar yaptık. Bunun en başında bizzat belki 2 gün boyunca uğraşıp çalıştığım bir kore antrenmanı programım oldu. Bizzat kendimin elimle yazdığı, bilgisayarda düzenlendiğim bir program vardı. Size şöyle bir şekil olarak da gösterebilirim izleyen arkadaşlar için. Bu toplamda arkalı önlü olarak 15'e yakın kore antrenman programı var burada.
Çok güzel hocam.
Bunun yanında tabii ki antrenman programları düzenledim. Bireysel olarak 300 kişiyle birebir olarak herkesle bizzat iletişime geçerek hem antrenman programı olsun hem vücut ağırlıkları olarak olabildiğince yardımcı olmaya çalıştık. Bu bizim grupta olup olmamasıyla hiç alakası olmadı. Gaziantep'te yaşayan ya da Türkiye'de yaşayan diğer arkadaşlardan da istekler geldi bu çalışma üzerine. Biz onlara da aynı şekilde desteklerimizi sağlamaya çalıştık. Bu korona, bu pandemi sürecini aslında olabildiğince en iyi şekilde atlatmaya çalıştık.
Çalışmadığımız takdirde emin olun Türkiye'nin ya da Gaziantep'in gençleri olarak çok büyük bir zarar görebilirdik. Çünkü bizim sınavlarımız şu an gündem belki futbol olarak konuştuk ama bizim sınavlarımız, Besyo sınavlarımız hemen bir ay iki ay sonra başlayacak bir süreçti. Onun için bizim için daha değerliydi bu süreç. Biz de elimizden gelebildiğince değerli şekilde, en iyi şekilde de yapıp çocuklara faydalı olmaya çalıştık. Çok şükür 1 Haziran'da başlayacağız. İnşallah yarından itibaren bu çalışmalarımızın meyvesini yarından itibaren de göreceğiz. Eminim faydalı olmuştur bizim çocuklarımıza.
Hocam eminim olmuştur. Ben inanıyorum zaten. Biz sizi yakından takip ediyoruz hocam. Zaten ben de sizden daha önce geçmişte eğitim aldım. Sizin Besyo hazırlık kursunuzda ben de çalışmıştım.
Evet, doğru.
Hocam siz çok fazla emek veriyorsunuz. Çok güzel mücadele veriyorsunuz. Biz biraz önce futbol konuştuk ama aslında bizim genel yapılanmamız amatör spor üzerine. Siz de amatör sporun emekçilerini yetiştiriyorsunuz hocam. Bu çok önemli bir şey.
Doğrudur.
Amatör sporun emekçilerini yetiştiriyorsunuz. Şu an her yıl 300 tane öğrenciyle uğraşıyorsunuz ve o 300 öğrenciyi üniversitelere yönlendiriyorsunuz. Üniversitelere hazırlıyorsunuz ve bu çok önemli. Siz 300 öğrenciyle çalışıp 10 tane öğrenciyi üniversiteye göndermiyorsunuz hocam. 300 öğrenciyle çalışıyorsunuz, 300'ünü de üniversiteye gönderiyorsunuz. Arada bir iki tane eksikler oluyor. O da o öğrencilerin kendi bireysel hatalarından ya da çalışmalarından kaynaklı olabiliyor. Bunun dışında 300 tane öğrenci hocam her yıl üniversiteye gidiyor. Ve yaklaşık siz 6-7 yıldan beri bu işle ilgileniyorsunuz.
8 yıl.
Ve şöyle de bir süreç oluyor sizde. Şu an mezun olup size katılıp sizinle çalışan insanlar var.
Evet, doğru.
Antrenörler var. Çok önemli. Çok önemli bir çalışma yürütüyorsunuz hocam. Ben sonuna kadar destek veriyorum. Buradan bizi izleyen arkadaşlarımıza da daha sonra izleyecek olan arkadaşlarımıza da Reaksiyon Spor Kulübü'nü ben sürekli öneriyorum. Çünkü benim kardeşim de sizinle birlikte. Ben de daha önce sizinle birlikte çalıştım.
Evet, doğru.
Çok önemli bir iş yapıyorsunuz hocam. Çok değerli bir iş yapıyorsunuz. Ben aslında eğer bahsetmek isterseniz kısa bir şekilde çalışmanızdan bahsetmenizi ve bu çalışmayı daha sonrasında bizimle paylaşırsanız biz de buradan hesabımızdan arkadaşlarımıza iletelim, duyuralım, paylaşalım onlardan. Belki ulaşmayan arkadaşımıza ulaşmış oluruz hocam.
Evet. Öncelikle hocam bir saattir sizi izliyorum bu konuda. Değerli hocalarımın fikirlerini dinledim tek tek. İsimlerimizi zikreden hocalarımız oldu. Öncelikle Taner hocama çok çok teşekkür ederim. Azmimize, gayretimizi desteklediği için, ismimizi bahşettiği için öncelikle. Biz elimizden gelebildiğince büyüklerimizden gördüğümüz antrenman programlarını tabii ki bir kenara koymadık. Bunları tabii ki içimizde tuttuk, bir yerlerimize kazıdık. Ama şu an süreç birlikte teknolojik aletlerden faydalanarak çeşitli şekilde bilimselleştirerek faydalı şekillere çevirmeye çalıştık. Bu çalışmamın genelde aslında bu süreçten kaynaklandığını bilmenizi isterim. Şu en kısa zamanda 3 ayda bir ara verilmiş bir sürecimiz var. Bizim için çok önemli bir süreçti. Halbuki Besyo için, spor lisesi için çok önemli bir süreç.
Bu aynı zamanda şu anki futbol camiası için de çok çok önemli bir süreç. Bizim devre arası dediğimiz ya da yaz dönemi dediğimiz ara sezonu için de geçerli. Burada bizim yapmamız gereken, kendim adıma antrenör olarak düşündüğüm sporcularımın yapması gereken bu süreçten sonra nasıl bir antrenman metodu uygulamamız gerekiyor ki en kısa zamanda normalleşmeye dönsünler. O kas yapıları nasıl tekrardan eski gücüne kavuşsun diye. Bunun biraz araştırmasını yaptım. Çeşitli yayın organlarında kitapları, romanlarını okudum spor dallarında. Hepsinin ortak bir kararı alarak çok vaktimiz yok. Emin olun belki şurada göstersem belki 6-7 sayfalık bir not tuttum. Sırf bunun için, bu çalışma için. Ama ben size hemen kısa kısa notlar halinde anlatmaya çalışacağım, uygulayacağım. Dediğim gibi tekrardan isteyen arkadaşlar olursa çeşitli şehirler fark etmeksizin ben hemen hepsi bütün notlarımı göndereceğim. Yeter ki bu süreci çok iyi şekilde atlatalım Türkiye adına, Gaziantep adına, Gaziantep Gençliği adına. Hocam şöyle başlayayım ben en başta. Bu 3 aylık süreçte sporcularımız...
Hocam bu arada bu zaten biz bunu tekrardan paylaşacağız.
Evet. Evet.
Parçalayıp bölümler halinde tekrardan YouTube'umuza yükleyeceğiz. YouTube hesabımıza paylaşacağız. Onun için buradaki yayını sonradan da şu an yayınımıza katılamayıp sonradan da arkadaşlar izleyebilir. O doğrultuda bize yardımcı olursanız seviniriz hocam yani.
Evet. Evet. Ya emin olun ben elimden geleni yapacağım. Notlarımı sizlere bizzat paylaşırım zaten bu notlarımı.
Evet.
Dediğim gibi bu 3 aylık süreçte sporcularımızda oluşan vücuttaki değişiklikler, kas yapısındaki değişiklikler hakkında genel bir çalışma yaptım. Bunların en başında kardiyovasküler dediğimiz kapasitede düşüklük gerçekleşiyor. Bu bizim Türkçe terimini bahsetmemiz gerekirse vücuttaki aerobik kapasitemiz düşüyor. Ya da ne diyelim buna, dayanıklılığımız alt seviyeye düşüyor. Üst düzey spor yaptığımız sürece her gün antrenman yapıyor vücut.
Evet.
Vücut bu 3 aylık bir sürecinde antrenmansız kaldığı takdirde kardiyovasküler kapasitesi düşüp aerobik kapasitesi düşüyor ve ister istemez bu çocukta psikolojik olarak bile sıkıntı yaratıyor. Şu an normalleşme sürecine yarın itibariyle başladığımızda sporcularımızın dayanıklılık seviyesi ister istemez normalin çok altında kalacak. Bu çok normal olacak.
Evet.
Benim istediğim burada sporcularımızdaki psikolojik baskıyı kendi kafalarında yenip ya da gerekirse uzman hocalar şeklinde eşliğinde antrenman yapmaları. Burada sporcular için çok çok önemli bir süreç aslında. Çünkü burada ben 3 aydır antrenman yapmıyorum, hemen bir şekilde eski açımı kapatmam deme psikolojisine girerlerse çok büyük zarar edecekler. Bu emin olun çok büyük sakatlıklara da nükseder. Bizim laktik asit birikimi dediğimiz bir olay var sporcularda. Bizim Besyo'da çok yaşandığımız bir olay. Emin olun belki sizde de yaşanmışsınız bu süreç. Laktik asit birikmesi için büyük bir bahane oldu aslında vücut olarak düşünüldüğünde. Çünkü kas yapısı 3 aydır yatıyor.
çalışmıyor. Çalışmayan kas yapısını bir anda siz yükleme yaptığınız takdirde o kas yapısı o sıvı kendisini korumaya alacaktır.
Düzensiz besleniyor.
Bu da çocuklarda belli bir süre boyunca antrenmanda güçsüzlük, halsizlik gibi durumlar meydana çıkacak. Bunun için antrenman programını yaparken benim isteğim, ben burada hiçbir ücret ya da hiçbir talep, hiçbir beklentim olmadan yardım edeceğim. Tek isteğim şu süreci en iyi şekilde atlatmaları, sınav sürecini. Çünkü bizim için çok çok önemli bir süreç Besyo süreci. Sınavlarımıza bir şey kalmadı. Spor lisesi sınavımıza bir ay kaldı. Ya da şu an Nizip'in ya da Alkas'ın tekrardan top başı yapacağını duyduk. Bunların tekrardan toparlanması için çocukların yapması, sporcularımızın yapması gereken antrenman metoduna dikkat etmeleri gerekiyor. Onun için bu süreci iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Ben tek tek yazacağım, tek tek göstereceğim. Birincisi kardiyovasküler sistem. Bunu hiçbir şekilde unutmasınlar. Kardiyovasküler sistemimiz, bizim aerobik kapasitemiz düşecek. Bu çok normal. Bu süreçte yapması tek gereken kademeli olarak antrenman yapmaları. Bir anda top başı yapmayacaklar. Ne yapması gerekiyor hocam? O zaman bu çocukların doğru antrenman metodu ne olacak dersek, hocam bizim de full body dediğimiz, genelde vücut geliştirme sisteminde kullanılan full body dediğimiz bir antrenman metodumuz var. Biz bunu daha çok çoklu antrenman diye de biliriz futbolda. Sadece teknik değil de, sadece kafa değil de, sadece ayak değil de, sadece kol değil de vücudun tamamını çalıştırabileceği bir antrenman programı bu. Full body dediğimiz bir program. Bu programı uyguladığımız takdirde vücut kendini yavaş yavaş toparlayacaktır. Ha, bu süreç tabii ki 3 aylık süreçte sporcumuz 3 ay boyunca yatıp kilo kaybını, kilo fazlasını fazlalığıyla artmışsa bu süreç bir aya kadar yükselebilir. Ama yok, aksi takdirde sporcumuz 3 ay boyunca iyi değerlendirmişse, bizim gönderdiğimiz antrenman programlarını iyi uygulamışsa bu süreç bir hafta bilemedin 10 gün içinde toparlayıp eski haline kavuşacaklar. Bu çok çok önemli bir not aslında. Bunun farkına varmaları lazım. Yoksa aksi takdirde dediğim gibi sakatlık olduğu takdirde toparlanma süreleri belki bir kas yırtılması ya da ne bileyim adalede çekmeden dolayı 3 hafta 4 hafta boyunca kas gevşemesi olacak arkadaşlar. Bu çok normal bir şey. Yani klasik sporcumuzun haftanın 5 günü aktif spor yaptığı dönemde tekrardan hiç spor yapmama döneme geçtiği takdirde kaslarda sönme olacaktır. Bu da çok normal. Bu süreci de en kısa zamanda yine atlatacaklardır. Ama bu süreci yine sabırlı olmaları lazım. Bunu tekrardan düz koşu ya da bir hareketi çok tekrar yaparak vücudun tekrardan toparlanmasını hızlandıracaklardır. Bu sürecin en fazla süreceği gün 3-4 gün, en az süreceği 3-4 gün, en fazla da bir aydır. Bu da sporcunun tekrardan dediğim gibi 3 aylık süreçte yaptığı antrenmanlara bağlı. Kendini hazır tutmuşsa en fazla 3-4 günde tekrardan eski haline gelecektir. Ama yok, kendini hazır tutmamışsa, kilo fazlalığı varsa bu bir ayı, 1,5 ayı da bulabilir. Diğer bir sistem ise psikolojik baskı. Dediğim gibi bu süreçte psikoloji çok önemli.
Pandemide evden çıkamadık, spor yapamadık, ailenin içinde kaldık. Güzel günler, kötü günlerimiz, anlarımız da oldu. Bu süreçte psikolojik baskı çok önemli. Bir anda kendi kendine salıvermesinler. Tekrardan söylüyorum, hemen spora atlayayım, hemen en iyi şekilde yapayım diye düşünmesinler. Antrenman metotlarını dediğim gibi en başta yavaş yavaş arttırarak bizim interval antrenman dediğimiz antrenman metodunu uygulayarak yavaştan hızlıya doğru yavaş yavaş çıkmalarını istiyoruz. Bu süreçte böyle değerlendirdikleri takdirde emin olun normal bir şekilde en kısa vadede normalleşmeye dönüp katılabilecekler tekrardan spor hayatlarına.
Hocam, teşekkür ediyorum size. Çok çok sağ olun. Böyle tek nefeste bize anlattınız. Ben inanıyorum arkadaşlar sizi çok heyecanla dinlediler.
Evet.
Hatta ben de çok heyecanla dinledim. Buradan ufak tefek bazı notlar aldım sizin bahsettiğinizden. Çünkü bizim de bir kulübümüz var.
Evet.
Orada yöneticilik yapıyoruz. Orada arkadaşlarımıza biz bunu bu anlamda yardımcı oluyoruz. Ben zaten özellikle sizden istiyorum bu çalışmayı. Bize de ulaştırırsanız hem Amatör Spor Org üzerinden arkadaşlarımıza duyuralım, hem de kendi kulübümüze, diğer kulüpteki arkadaşlarımıza bunu yönlendirelim.
Evet.
Yardımcı olacağına inanıyorum ben bunun. Çünkü hepimiz tekrardan yeni sezon hazırlıklarına başlayacağız. Çok önemli bir çalışma oldu hocam. Çok çok teşekkür ediyorum. Ekleyeceğiniz bir şeyler var mı bu arada?
Ne demek? Tek ekleyeceğim süreç, bu süreçte ailelerin çocuklarına çok büyük destek sağlamalarını istiyorum. Belki ben kendi uzmanlık alanımı söylüyorum. Besyo konusunda bizim ailelerle çok büyük bir iletişim halindeyiz. Bunların çocukların üzerine hiçbir şekilde baskı uygulamasınlar. Bırakıp özgür bir şekilde kendi kararlarını verip bu süreci en iyi şekilde atlatacağımızı, bize güvenerekten elinden geleceğimizi yapacağımızı inansınlar. Biz başka bir şey istemiyoruz onlardan. Bu sürecin en kısa zamanda bitip Türkiye Cumhuriyeti'nin en güzel şekilde eski günlerine dönmesini arz ediyorum. Başka bir isteğimiz yok tabii ki. Bu canlı yayında yaptığınız için çok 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 teşekkür ederim size Ferzi kardeşim. Kolay gelsin, başarılısınız. Bunların destekçisi olacağız, emin olun. Ne zaman isterseniz de ben buradayım. Size her zaman destekçi olacağım bu konuda.
Eyvallah, eyvallah hocam. Biz desteğinizden çok memnunuz. Bunun öncesinde de birlikte çok güzel işler yapıyorduk. Çok güzel ilişkimiz vardı hocam. Bize hep destek veriyordun.
Evet.
İnşallah bu süreçte de bize desteğiniz devam ediyor. Devam edeceğini de ben inanıyorum zaten hocam. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Yani çok sağ olun hocam. Teşekkürler. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık hocam. Kendinize dikkat edin. Selamlar sevgiler.
Görüşürüz. İyi çalışmalar tekrardan.
Eyvallah.